Değerli Mersinliler, bana kalsa sevdam Mersin'den sizlere sabahlara kadar bahsedebilirim. Ben Mersin sevdalısı, Mersinli'ye sevdalı bir kardeşinizim. Arşınlamadığım ne bir caddesi ne de top oynamadığım bir sokağı kaldı. Söyleyecek çok sözümüz, Mersin için büyük hayallerimiz var. Şehrin sorunlarını, ihtiyaçlarını, potansiyelini ve güzelliklerini çok iyi biliyoruz. Bundan sonra en büyük hedefim sizlere verdiğim sözleri tutmak ve Mersin'i hak ettiği yere taşımak olacaktır. Göreve geldiğim günden itibaren Mersin'imizin her ilçesine, her mahallesine, her köyüne, her sokağına, her evine hizmet etmek için göreve hazırız.
Serdar! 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 Alkışlar Serdar Soydan! Serdar! Serdar!